Bir özür dile ondan. Çocuğun burada Envar senden özür dileyecek.
وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Sizin şahsınızda Suriye'den, Irak'tan zor durumda kalarak ülkemize gelen bütün kardeşlerimizi selamlıyorum. Cenab-ı Hak bütün zorluklarınızı ortadan kaldırsın en kısa zamanda inşallah. Çok kıymetli kardeşlerim, öncelikle bugün bize geldiğiniz için, bu öğlen yemeğini bizlerle paylaştığınız için, bize misafir olduğunuz için her birinize teşekkür ediyorum. Normalde bizim vazifemiz her birinizi evinde bulup evinizde ziyaret etmek, dertlerinizle hemdert olmak, sizin acılarınızı paylaşmak, sizin sorunlarınızla ilgilenmek Allah'ın hepimize yüklediği birer vazife. Bu dünya bir imtihan dünyası. Biliyorum, pek çok zorluklarınız var. İmtihanlarınız zor. Sizler Telafer'den, Kerkük'ten, Musul'dan kendi vatanlarınızı, kendi topraklarınızı bırakarak geldiniz. Ama burası da sizin topraklarınız, burası da sizin vatanınız. Burada beraber yaşadığınız bütün insanlar sizin kardeşleriniz.
Cenab-ı Hak geride bıraktığınız ki yakında ziyaret etmeyi düşünüyorum, geride bıraktığınız nice kardeşleriniz, onlara nazihin diyorlar. Pek çok bölgede aç açık muhtelif yerlerde yaşıyorlar, bunu biliyoruz. İnşallah yakında onları da birer heyet olarak ziyaret edip onların dertleriyle ilgilenmeye çalışacağız. Çok kıymetli kardeşlerim, biz mazlumun dinini sormayız. Mazlumun dilini, ırkını, rengini sormayız. Mazlum mazlumdur. Onun için bölgeye baktığımız zaman bölgeye elbette etnik temelli bakmak mümkün değil, doğru da olmaz. Dünyanın neresinde olursa olsun bir insan zulme uğradığı zaman dili, ırkı, rengi ne olursa olsun biz Müslümanların ona sahip çıkması lazım. Ama biliyorum ki Türkmen kardeşlerimizin de imtihanı büyük. Şu sıralarda Suriye'de adeta katliamlarla karşı karşıya kalan, bombalar altında kalan Bayırbucak Türkmenlerinin imdat seslerini dinliyoruz hep birlikte. Cenab-ı Hak bir an önce coğrafyamızda, gönül coğrafyamızda kanın ve gözyaşının durmasını nasip eylesin. Cenab-ı Hak bütün zalimlere, bu insanların kendi yurtlarında zulme uğrayan, bu insanlara baskıları uygulayan, zulmeden bütün insanları, bütün sorumluları Cenab-ı Hak kendi katında halleylesin. Ama inşallah sizler de kendi topraklarınıza en güzel bir şekilde dönmeyi Cenab-ı Hak sizlere nasip eyler inşallah. Fakat böyle bir şey olmasa bile tekrar tekrar ifade etmek istiyorum. Sorunlarınızı biliyorum. Çocuklarınızın eğitimi meselesi en ciddi, en önemli meselemiz. Öncelikle bütün sivil toplum örgütlerini, bütün kamu kurumlarını ülkemizde misafir ettiğimiz bu kardeşlerimizin çocuklarının eğitimiyle ilgilenmeye davet ediyorum. Aksi takdirde gelecek yıllar çok daha zor yıllar olur. Onun için hep birlikte anneler, babalar olarak sizlerin de yardımınızla, sivil toplum örgütlerimizin katkılarıyla, Diyanet İşleri Başkanlığımızın, Türkiye Diyanet Vakfımızın ki aranızda bulunuyor pek çok hanımefendi, Pek çok sivil toplum örgütleri sizin dertlerinizle dertlenmeye çalışıyor. Hasreten ben onların her birine teşekkür etmeyi yerine getirilmesi gereken bir vazife addediyorum. Ayrıca bir takım sorunlarınız var. Bu sorunlarınızın da kardeşlerimiz bana ilettiler. Her birisiyle ilgileneceğiz inşallah. Bu sorunlarınızın da en kısa zamanda son bulmasını diliyorum. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak yar ve yardımcınız olsun. Tekrar sizin şahsınızda, gönül coğrafyamızda, Irak'ta, Suriye'de zor durumda kalan bütün kardeşlerimize yardımcı olsun. Cenab-ı Hak bir an önce maruz kaldıkları bu kötülüklerden onları muhafaza eylesin. Ve sizin şahsınızda hasreten Telafer'de, Kerkük'te, Musul'da ve son günlerde Suriye'de, Bayırbucak'ta zor durumda olan bütün Türkmen kardeşlerimize ve diğer bütün kardeşlerimize Cenab-ı Hak yardım eli uzatmayı, onları o kötülüklerden korumayı bizlere nasip eylesin. Tekrar ediyorum, biz mazlumun diline, ırkına bakmayız. Yeryüzündeki bütün mazlumlara sahip çıkmak her müminin, her Müslümanın vazifesi ve görevidir. Cenab-ı Hak yar ve yardımcınız olsun. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Tekrar bizlerle bu öğlen vaktini paylaştığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi tekrar üzerinize olsun.